Arkadaşlar bu da tam da size söylediğim gibi ikinci bölümü demiştim arkadaşlar. Şöyle atlıyoruz, hoppala hoppala Allah. Çocuk ya öyle pembelerin başına düştü. Hoppala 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 hoppala.
Kızım kocaman oldum.
Kay hadi bakayım sen. Ben kendim yürüyorum çocuk. Ben böyle bir kadınım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya arkadaşlar. <laughs> Görüyor musunuz halime? Ya arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Beni kandırıyor oyun resmen. Arkadaşlar atla. Ya hayır. Hoppala hoppala hoppala. Şöyle gitsem ben yürüyerek gitmek istiyorum. Hatta arka arka gideceğim. Git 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 git. Bitti. Allah Allah. Arkadaşlar bir de bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah. Ben gördüm, bayıldım. Ama ben ne zaman bayıldım? Arkadaşlar hadi siz de yorumlara bir şey yazın. Hatta ben yorumlara yazmanıza da izin vermiyorum. Çünkü bu bir çocuk kanalı.